Merhaba arkadaşlar. Dördüncü deneme çözümleriyle devam ediyoruz sarmallara. Ee, öncelikle işaretler var gördüğünüz gibi. Ee, kurşun kalemle yazıyordum arkadaşlar. Ee, kaydetmeyi unutmuşum. Yani açmamışım daha doğrusu. O yüzden sildim, bir daha çözüyorum. Kurşun kalemle yazacağım arkadaşlar. Birkaç deneme. Bir görüşlerinizi alayım ona göre. Böyle daha iyi hocam falan demişlerdi. Bir deneyelim. Tamam. Şimdi ilk sorumuz. A bir pozitif tam sayı. bir, iki, üç, dört, beş kümesi var arkadaşlar. Her birini farklı bir kutuya yazın diyor. Ve A kare olacak şekilde bir tane pozitif sayının karesi olacak şekilde diyor. Şimdi benim aklıma ilk gelen şu oldu arkadaşlar. Dedim ben kırmızıya kesin beş koyayım. Çünkü kırmızı ile mavinin içindekilerin en fazlasını soruyor toplamı. Tamam. Ben kırmızıya şöyle bir beş verdim. Sonra dedim ki ya dedim beş faktöriyel şöyle bulunabilir. iki, üç, dört, beş, yüz yirmi. Maviye de bir koyarsın yüz yirmi bir. Al sana on birin karesi dedim. Ancak e, başka bir şeyi denemedim arkadaşlar. Acaba mesela şuraya üç, dört, beş versem altmış, altmış iki bir şeyin karesi mi? Değiştirirsem daha büyük elde edemem. Bir şeyin karesi çıkmıyor diye düşündüm. Meğer ben direkt yüz yirmiyi gördüm. beş faktöriyel. Sonra biri ekledim. beş ile bir, bu da altı çıktı arkadaşlar. Yani deneme sorusu zaten. Başka şekilde daha büyük gören varsa bana hemen yazsın. İkinci soruya geçelim biz. Ne diyor bakalım? Birer asal sayı diyor arkadaşlar. Şöyle bir durum var bu soruda. Şimdi burası tek. E burası da tek olursa burası çift olacak. E, Y hem asal hem çift iki olabilir sadece. iki olması için bunun bir bölü üç olması lazım. Olmadı. Demek ki Z kesin iki. Çünkü burası çift olacak. Tek de toplayınca Y de asal yapacak. Z banko iki. üç kere iki altı, bir de bu yedi. Y'ye yedi verdim. iki kere yedi on dört. bir on üç. Yani X'in on üç, Y'nin yedi, Z'nin de iki çıktığı durumda hiçbir sıkıntı yok. on üç, yirmi, yirmi iki. Tamam. Evet. Diyor ki aşağıda bir fırında poğaça pişirmek için kullanılan farklı iki tip tepsi var arkadaşlar. Denklemleri oluşturalım. Diyor ki birinci tip tepside ne oluyormuş bakalım. Birinci tip tepsilerin her biri en fazla A tane, ikinci tip tepsilerin her biri de on dört tane. Diyor ki tepsiler en fazla adette poğaça, yani tam doldurunca birinci tip tepsilerin tamamında pişiren toplam poğaça sayısı, ikinci tip tepsilerin tamamında pişiren toplam poğaça sayısı iki eksiktir. iki eksik. Yani A tane vardı birinci tipte. A artı bir çarpıyorum. A ile A artı biri çarptım. B'lerden on dört. B tane olanlar on dört oluyor. on dört B. iki eksik dediği için iki koydum arkadaşlar. Tamam. A çarpı A artı bir eşittir on dört B eksi iki. İlk denklem bu. İkincisi birinci tip tepsi sayısı yani A artı bir. İkinci tip tepsiden üç fazladır. Yani B'den üç fazladır. E denklemler oldu.
B'yi yalnız bırakayım. B buradan şunu şuraya attım. A eksi iki. Bunu tutup kulağından buraya yazayım. O zaman A kare artı A ne olacak? on dört çarpı A eksi iki eksi iki. B gördüğüm yere A eksi iki yazdım. Çünkü ne yaptım arkadaşlar? Hepsini bir bilinmeyene çevirdim. A'ya çevirdim. Devam ediyorum. A kare artı A eşittir on dört A eksi yirmi sekiz eksi iki. A kare artı A on dört A eksi otuz. Hepsini sola atarsam A kare eksi on üç A artı otuz eşittir sıfır. Çarpanları ayırma A'ya A ona üç ama eksili. Demek ki buradan A on ya da üç. En çok dediği için A'yı on alacağım. A on ise arkadaşlar A artı bir on bir adet yaptı. B'de on eksi iki idi. sekiz tane B. on bir ile sekiz toplayınca da cevap on dokuz çıktı arkadaşlar. Bu soruyu da böyle çözdük. Dördüncü soru. Ha, zaten buradan sonrasını şu an mantıken çözmüş oluyorum. Ben bunları birleştiririm. Sonra hayatımıza devam ederiz. Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Topluluk kısmına attığım Bilgi Sarmal dördüncü A Y T deneme dördüncü soru EBOB EKOK sorusunu birlikte çözmeye çalışalım. Sorumuz şu. X elliden küçük pozitif tam sayıdır. X bölü EBOB x otuz altı artı EKOK x otuz altı bölü x eşittir on üç. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar soruya şöyle bir giriş yapabiliriz. X dediğimiz sayı A çarpı K olsun değerli arkadaşlarım. Ve otuz altıyı da B çarpı K diye belirleyelim. O zaman A K ile B K'nın EBOB ve EKOK'unu birlikte bulalım. EBOB'ları sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar K'dır. Hemen şöyle yazayım. EBOB X'e otuz altı eşittir K. Ya da şöyle de bulabilirdik. A K buraya da B K deriz. K'ya bölelim. K'ya bölersem bakın ikisini de böldüğü için bu EBOB oldu zaten. Sonra B'ye böleyim bir. Sonra da A'ya böleyim bir. Ekokları da EKOK x otuz altıda A çarpı B çarpı K. Tabi burada bilmemiz gereken A ile B aralarında asal olmak zorunda arkadaşlar. Peki buradan yola çıkarsak denklemi bir yazalım. X gördüğüm yere A çarpı K yazıyorum. Şöyle bir çizgi çekeyim. X dediğim şey A çarpı K bölü EBOB diyor. EBOB'unu K bulmuştum. Artı EKOK x otuz altı o da A çarpı B çarpı K bölü X diyor. X de neydi arkadaşlar bizim için? A çarpı K. Buradan arkadaşlar şurayı tekrar göstereyim. X'ler A çarpı K, EBOB'ları K, EKOK'ları A çarpı B çarpı K bölü X, o da A K. Gidenleri götüreyim. Elimde en son A artı B on üç kaldı. A ve B aralarında asal ve on üç. Şöyle bir tablo yapıvereyim arkadaşlar. Şurası A, şurası B, şurası K ve şurası da X olsun değerli arkadaşlar. Şimdi A, B mesela bire on iki versem.
O zaman K'yı nasıl buluruz? Bakalım. otuz altı bizim için B K'ydı. E, B'yi on iki bulursam K'sı üç çıkar. X neydi? X de A çarpı K'dı. X de buradan üç gelir arkadaşlar. Sonrasında ikiye on bir deneyelim. iki on bir verebilirim. Ancak B otuz altı B K olduğu için ve B on bir olduğunda otuz altı on bire tam bölünmeyeceği için bunu alamam arkadaşlar. Alabileceğim sayılara geçeyim. Deneyerek bulacaksınız. üçe, işte üçe on olmayacak. dörde dokuz mesela. dörde dokuz verirsem değerli arkadaşlarım. Buradan bakalım. B dokuz ise o zaman K dört yapıyor ve X on altı yapıyor. Bu da tamam. üç aldım, on altı aldım. Sonrasında sizin çok vaktinizi almayayım arkadaşlar. yediye altıyı deniyorum. O zaman K altı kere altı otuz altı yapacağı için şuradan K altı çıktı. yedi kere altıdan bu da kırk iki çıktı. Buradan da X değerleri kırk iki, on altı ve üç bulundu. Topladığım zaman üç, on dokuz, yirmi bir, beş, elde var bir, altmış bir doğru cevap çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi X'e A K ve otuz altıyı B K şeklinde yazdım. Bu şekilde anlattım. Farklı çözüm yolları tabii ki vardır. Ben bu yöntemi kullandım arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki soruda görüşünceye kadar iyi akşamlar dilerim. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Fx x kare eksi dört x artı iki vermiş. Gx ile üç x eksi sekiz vermiş arkadaşlar. Diyor ki buna göre x çarpı fx küçük eşittir iki çarpı gx. Bunları bulalım arkadaşlar. Öncelikle x, x ile fx'i çarpacağım. Çarpayım. Ne olur? X küp eksi dört x kare artı iki x küçük eşittir iki ile gx çarpacağım. altı x eksi on altı. Sonrasında arkadaşlar hepsini sola atalım. X küp eksi dört x kare. Bu buraya gelirse eksi dört x ve artı on altı küçük eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar ortak parantez var. Gördüğünüz gibi ilk iki terimi x kare parantezine alıyorum. Şunları. Buradan x eksi dört geliyor. Buradan da eksi dört parantezine alırsam yine x eksi dört geliyor. Şimdi ortak olanlar kim? X eksi dörtler. Demek ki x eksi dört parantezine alacağım. Buradan da x kare eksi dört küçük eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar x kare eksi dört tekrar açılıyor. X eksi dört çarpı iki kare farkından x eksi iki x artı iki küçük eşittir sıfır. Kökler dört, iki ve eksi iki. Tabloya gidiyorum. Şöyle eksi, eksi iki, iki ve dört arkadaşlar. İkisi, hepsinde çift katlı kök yok. Şöyle eşitlik olduğu için boyadım arkadaşlar. Neyle başlayacağım? Artı ile başlayacağım. Artı, eksi, artı, eksi. Nereye diyordum? Sıfırdan küçükleri. Yani şurası olacak arkadaşlar. Ama pozitif diyor. Pozitif dediği için şu bölgeyi alacağım. iki, üç, dört. iki ve dörtte dahillik var. Dikkat. iki, üç, dördün toplamı da dokuz olacak arkadaşlar.
Ne diyor? Fx gerçek sayılar, gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı ikinci dereceden bir polinom fonksiyon var. Mutlak değer fx eksi bir fonksiyonu grafiği y eksenini sıfır dörtten kesiyor. Bu ne demek? X yerine sıfır koyun. Cevap y dört çıksın demek. Şuraya yazıvereyim ben onu. dört eşittir mutlak değer f sıfır eksi bir. Şuraya yazdım. Şimdi gösterebiliyorum sana. Evet. Şimdi arkadaşlar mutlak değer nasıl dört çıkar? F sıfır eksi bir eşittir dört ya da f sıfır eksi bir eşittir eksi dört çıkacak. Birincisinden f sıfır beş, diğerinden f sıfır eksi üç mü çıkar? Evet. F sıfır beş veya f sıfır eksi üç olacak. İkinci öncüle gidiyorum. Orada da ne diyor? X eksenini eksi bir sıfır ve altı sıfır da kesiyor. Eksi bir verince arkadaşlar burası ne yapar? Eksi bir verdim. F eksi üç yaptı. sıfır yapacak. altı verirsem de f dört eşittir sıfır yapacak. Yani bilgiler bunlar. Bunları kullanacağız. Onları da şuraya yazayım hadi. F eksi üç sıfır ve f dört sıfır. Şimdi gidip bakalım arkadaşlar hangileri buna benziyor. Birincisine baktım. X eksenini eksi üç ve dörtten kesiyor mu gerçekten? Kesiyor. Bakın eksi üç ve dörtten kesiyor. F sıfırda beş. Demek ki bu olabilir. Diğeri eksi üç ve dörtten değil de eksi dört ve üçten kesmiş. Bu hatalı arkadaşlar. X eksenini eksi üç ve dörtten kesecek. Çünkü f eksi üç sıfır ve f dört sıfır. Sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya bakıyorum. F sıfır ya beş yapacağız ya da eksi üç yapacaktık. Birinci öncülde beşti. Burada eksi üç. Problem yok. Böyle de olabilir. Cevabım bir üç yani Edirne seçeneği olacak. Yedinci soruya geçelim. Yedinci soruda ne diyor? Fix Ö S Y M sorusu arkadaşlar. sıfır beş aralığında F G H verilmiş. F O G dört diyor arkadaşlar. Öncelikle bana G dört lazım. G dördü birlikte bulalım. G hangisi? Kırmızı olan. Kırmızı dört. Kırmızı dört tahmini şurada bir yerde. Yani G dört diye bahsettiğim kesinlikle üçün üstünde ve beşin de altında olmak zorunda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki bu aralıktan bir tane F seçeceğiz. üç ile beş arasından uydurabilirsiniz. Mesela şurada bir yerde diyelim. dört diyelim. F nerede? Hemen şöyle çıktığımız zaman gördüğünüz gibi üçün kesinlikle altında. Yani artık şöyle F vereyim. A sayısı diyecektim zaten. A sayısı sıfır ile üç arasında. Bu birincisi arkadaşlar. İkincisine bakıyorum. G O iki. G'nin içinde H iki. H ikiden başlayacağım. H iki kiminle kimin arasında bakalım. H iki nerede? H iki zaten üç arkadaşlar. Kimle kim arasında değil, direkt H iki eşittir üçmüş. Yani ben şu an G üçün nerede olduğuna bakacağım. G üç şurası bir yer olduğunu düşünün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçten kesin büyük, beşten de kesin küçük. O zaman şöyle yapabilirim. üç ile beş arasında. E, G üç de zaten neydi? B'ydi. Demek ki üç ile beş arasındaki de B.
üç ile beş arasındaki de B. H üç diyor arkadaşlar. H zaten sabit bir fonksiyon olduğu için F üçe hiç bakmaya bile gerek yok. H'nin içine ne yazarsam yazayım her zaman mavi çizgi üç çıkacak. Yani C sayısı da üç. Ben buradan ne anlarım? B en büyük çıktı. Sonra arkadaşlar C oldu. Yani şu seçenek oldu. A'lar sıfır ile üçün içinde, C direkt üç, B de üç ve beş arasında oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir soru hep veriyor. Dikkat edin. Aralıkları takip etmeye dikkat edin arkadaşlar. Evet. Bir mantık sorusu. Ne diyor bakalım? A B C sıfırdan farklı birer gerçel sayı. Tamam. Ha, önerme veriyor. Önermenin yanlış çıkması için. Bu ne zaman yanlış çıkardı arkadaşlar? bir ise sıfır olmak zorunda. O zaman Q veya R sıfır. Q veya R'nin sıfıra denk olabilmesi için tek ihtimal var. Q da R de sıfır çıkmalılar arkadaşlar. Şimdi şuraya gittim. P ya da sıfır bir çıkmış. Bu nasıl olabilir arkadaşlar? Ya da bağlacı farklıysa bir çıkıyordu. Demek ki P'de bir. Yani bu doğru. Diğerleri yanlış. Tamam. Şimdi yanlıştan gidelim. C sıfırdan küçüktür diyor. O zaman arkadaşlar C küçük eşittir sıfır. Tam tersini aldım ama sıfırdan farklı diyor. Ben de eşitliği sileceğim. C kesin negatif. Sıfırdan farklı dediği için. C negatifse A kesin pozitif. Çünkü A çarpı C sıfırdan küçük yapacakmış. A pozitifse arkadaşlar B de kesin pozitif. Çünkü bölünce sıfırdan büyük çıkıyormuş. Neler buldum? A'yı bu yanlış oldu. B'yi bunu da yanlış bulmuş oldum arkadaşlar. O zaman ben bakayım. B negatif. Şurada bir işlem hatam oldu. Yanlış dedim. Ha evet. Nasıl sazanladım. Şu yanlış. Bu yanlışsa şunu düzeltmedik. Şurayı baştan alıyorum arkadaşlar. Kafanızı karıştırmayın. Şurayı baştan alıyorum değerli arkadaşlar. C kesinlikle şöyle dedik. Çünkü sıfır olamıyor. Bu tamam. Bu da yanlış olduğu için bu önerme, bunu ters çevirmedim. Ters çevireceğim. A çarpı C büyük eşittir sıfır demem lazım. C negatif bir sayıysa A da arkadaşlar onun gibi yine negatif olmalı. Çünkü sıfır da olamıyor. A negatif. A negatifse arkadaşlar doğruysa bu. Bunun da arkadaşlar ne olması lazım? B'nin de yine negatif olması lazım. O zaman şöyle bir bakayım yazdığım şeylere. Evet. Bu doğruydu. A'yı negatif bulduysam. Tamam. Hepsi negatif çıkmış ya. Zaten hepsinde negatif mi vermiş arkadaşlar soruda? Bakın. A, B, C negatif. Hepsi doğruymuş. sekiz Edirne seçeneği çıktı arkadaşlar. Evet. Bir şeyin önermenin değilini alırken şöyle ters çevireceğiz. Eşitlik koymayı da unutmayın. Bu soruda sıfıra eşit olmadığı için koymama gerek kalmadı.
Evet, birbirinden farklı iki yani denklemi çözün diyor. Önce bir düzenleyeyim ben bunu. Nasıl yazılır arkadaşlar bu? iki üzeri x'e k diyeceğim belli. O zaman şurası k kare eksi. Şunu bir açalım arkadaşlar. beş çarpı iki üzeri iki. Şöyle yazılmaz mı bu? iki üzeri iki dört, beş kere dört yirmi. yirmi k. iki üzeri x'e k. Artı altmış dört eşittir sıfır. Çarpanları ayırıyorum. K'ya k, on altıya dört ama eksililer ikisi de. Demek ki k buradan on altı ya da k buradan dört. iki üzeri x'e k demiştim. iki üzeri x on altı ise iki üzeri x dört ise x buradan dört, buradan da iki. dört ve iki arkadaşlar köklerim. Yukarı gidiyorum. Birbirinden farklı iki gerçek kökü var. Kökler toplamı dört, iki daha altı doğru. Kökler çarpımı sekiz yapıyor arkadaşlar. dört kere iki. Buraya altmış dört sanki böyle C bölü A yapıp tuzak kurmaya çalışmışlar. Buna düşmeyelim. Evet. onuncu sorumuzda ne diyor? Px ve Qx birer polinom fonksiyon. Qx eşit değildir sıfır olmak üzere. Böyle bir şey vermişler. Hangileri doğrudur? Şimdi şu eksi Qx biraz sıkıntı yaratıyor. Ben bunu karşıya göndereceğim arkadaşlar. Karşıya gönderirsem Px eşittir x kare çarpı Qx eksi iki x tane Qx artı Qx. Gördüğünüz gibi Qx'ler ortak. Px eşittir Qx parantezinde x kare eksi iki x artı bir. E bu da zaten şu demek. Px eşittir Qx çarpı x eksi birin karesi. Tamam. Px ve Qx denklemini sağlayan bir tane x gerçel sayısı vardır diyor. Px ve Qx denklemini sağlayan. Bakalım. Px ile Qx birbirine eşitse o zaman sadeleşirler. X eksi birin karesi, yani şurasının bir olması lazım. Hangi sayıların karesi bir yapar? X yerine iki verirsek olur. X yerine sıfır verirsek eksi birin karesi de bir. Yani bu ifade yanlış. Birinci öncül yanlış arkadaşlar. Px'in grafiği parabol ise gördüğünüz gibi bu zaten ikinci derece bir şey. O zaman Qx'in içinde hiç x olmaması lazım. Yani Qx bir sabit polinom. Herhangi bir sayı çıkmalı ki şöyle Qx'e c demeliyim ki bir tane. O zaman ya da a diyeyim. O zaman Px de şöyle olacak. A çarpı x eksi birin karesi. İşte tepe noktası verilen e, parabol denklemi şeklinde yazıldı. Bu bir katsayı oldu. Yani iki doğru. Px polinom bir çarpan x eksi birin karesidir. Zaten gördüğünüz gibi Px'in içinde Qx ve x eksi birin karesi var. Bu da yine doğru seçenek oldu arkadaşlar. iki ve üç hangi seçenekte? Denizli'de. on birinci soruda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.